Konuşalım biraz.
Konuşalım. Kim bu diye sorma, kalkar giderim.
Sormayacağım.
Her şeyden önce bana güvenmen lazım. İlk karşılaşmamızda sen Nuran'ı savunurken bambaşka bir erkek tipi çizmiştim kafamda. Olgun, tam batılı bir erkek. Nikahı erkeğin kadından yararlanması diye almıyordun. Kadınla erkeği eşit sayıyordun. Çalışan, erkeğine her konuda yardımcı olan, güveneceğin, sana arkadaşlık edebilecek bir kadına ihtiyacın olduğunu sanmıştım.
Öyle bir kadına ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var.
Yanılıyorsun. Gerçekte bambaşka bir kadın istiyorsun sen. Annen gibi bir kadın. İyi düşün. Sen Alaturka, dedelerimizin haremlerindeki gibi bir kadın hayal ediyorsun aslında. Akşam yorgun argın eve dönünce gecelik entarini giydirip ayaklarını yıkayacak. Oh, el keyfim gel! Baklavalar, börekler açacak sana, mideni dolduracaksın. Ha, sofrada rakına meze olacak, şarkı okuyacak sana. Sen nargileni tüttürürken o göbek atacak. <laughs> Kadın dediğin de yatakta orospu olma ya. Sen kasılacaksın, o senin keyfini yerine getirmeye uğraşacak. Oh! Her yıl bir çocuk doğuracak sana, o emek verecek, yetiştirecek, sen çocuklarınla iftihar edeceksin. <laughs> Tabii bu kadar marifet de yetmeyecektir size. Üstüne bir de kuma getirmeyi düşünebilirsin.
Haklısın belki. Ama bunları biraz da sen düşündürdün bana. Ne diyordun mahkemede? Tam bir doğulu kadın gibi erkeğin haklarını savunuyordun. Haremden, komalıktan, alışkanlıklarımızdan bahseden sendin. İşte tam bize göre bir kadın demiştim kendi kendime. Halbuki senin istediğin başka tür bir erkekti. Zarif, görgülü, kendi zümrenden bir erkek. Sevdiğin akşam çiçeklerle gelecek eve. Erkek arkadaşlarınla dostça ilişkilerini hoşgörüyle karşılayacak. Onlara yakınlık gösterecek, yanaklarından öpecek, iyi davranacak. Sonra sen mesela bunaldığın bir an, sevdiğin müziği, beğendiğin plağı pick-up'ta çalar bulacaksın. Çünkü kocanın başlıca görevlerinden bir tanesi sana müzik çalmak. Sonra kocan erkek arkadaşlarınla dostça ilişkilerini olağanüstü anlayışla karşılayacak. İkiniz de dışarıda çalıştığınıza göre kocan ev hizmetlerinde, mutfak hizmetlerinde yardımcı olacak, zeytinyağlı dolma yapacak. Erkek arkadaşlarınla dostça ilişkilerini hoşgörüyle karşılayacak.
Üç tür erkek arkadaşlarımla dostça ilişkilerimden söz ediyorsun.
Öyle mi? Hiç farkında değilim.
Biraz abartıyorsun galiba.
Bak, Özden, seni seviyorum. Beni bağışlayacaksın değil mi? Artık seni hiç üzmeyeceğim.
Canım, elimde olmadan ben de üzüyorum seni. Önemli olan insan olmak galiba. Kadın ya da erkek olmak ikinci derecede kalmalı.